Merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü altılısıyla sizlerle beraberiz. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Altılının ilk ayağında, birinci altının ilk ayağında 7 numara Handsome Hero Müslüm Çelik'le zaten favori. Bu at eğer ki koşma yani koşayım derse kazanır arkadaşlar. Rakip olarak uzunda iyi koşmasını beklediğim Tivoli. Önde boş kalırsa bu mesafede Alto, Cihangir, onun dışında sürpriz olarak bir de 6 numara SS Balcı Akın Sözen'le takibimde olan atlardan bir tanesi. Ama 7 numara büyük bir ihtimalle kazanır. Rakip olarak en yakın rakibi yine 2 numara. Değerlendirirsiniz arkadaşlar. İkinci ayakta arkadaşlar şartlı bir yarış. İlk defa koşacak olan atların yarışları. Ben her zaman bu yarışlara çok at yazarım ancak bu yarışa yani 7 numara büyük çok hazır gözüküyor, kazanabilir. Orijin olarak da Adıgül yavrusu. Adıgül'ün güzel koşan kardeşleri var. Ve bu yarışta kazanmaya en yakın isim. Ancak ikinci atım 6 numara Mitralyöz Salsabil yavrusu, bir Halit kızı olan Salsabil'in yavrusu. İyi bir attı ve bunun güzel bir at olacağını düşünüyorum ve en ciddi rakibi 6 numara olarak görüyorum. Sonra 2 numara, sonra 9, sonra 3, sonra 1 numara arkadaşlar. Ama 7-6'yı 1 tutuyorum. Üçüncü ayakta arkadaşlar 1 numara İrem Suyu tek tutuyorum. Geçileceğini zannetmiyorum. Eğer ki burası karışırsa çok at yazmak lazım. Ben yanına at vermiyorum ama yazarsanız 3 numara var. Belki o patlatabilir, yani öyle düşünüyorum. Ancak ben 1 numaranın geçileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Dördüncü koşuda 9 numara Aslan Sütü birinci atım arkadaşlar. Yaşlı Kurt bugün kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak 2 numara. 1, 5, 8, 10, 3, 7 arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz ama 9 numara bende bugün kazanır. Gelelim 5. koşuya arkadaşlar. Burada ilk atım 1 numara Angel of Love. Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi 3 numara ve Müslüm Çelik'in bindiği 7 numara Macao. Bu 3 ata kapalı arkadaşlar. 1, 3, 7. Gelelim son ayağa arkadaşlar. Son ayakta arkadaşlar 4 numara Toros'un kazanmasını bekliyorum. Hazır durumda olduğunu düşünüyorum şu an. Normal şartlarda benim geçilmezlerimden bir tanesi. Bugün kazanır bir Luxor yavrusu. Bu gruplardan çok üstün bir at olduğunu düşünüyorum.
Ve bugün kazanmasını bekliyorum. Yanına at yazmak isterseniz ben yazmayacağım. Ama yanına at yazmak isterseniz 1, 2, 3, 6, 7, 8, 12 olarak.